Merhaba. Birazdan benim bir arkadaşım gelecek. Ve arkadaşım için güzel bir sürprizim var. Sanmayın ki bu deniz oyuncakları olacak. Hey, bu deniz oyuncağı değil ama. Bu dino. Hmm, esasında deniz oyuncağı ama tabii ki denizde yüzmez. Burada da Sharky var. Denizlerde çok hızlı yüzer. Ve Timu nehirde yüzer. Hey, burada da yine denizde yüzen sevimli bir yunus var. Küçük arkadaşın nerede Nail Baba? Meraklanma Sharky, o da birazdan burada olur.
İşte geldim, buradayım.
Hey Arseniy, yüzelim mi beraber?
Yok sağ ol, sen beni yersin.
Hayır, bak senin tişörtünde de var benim resmim.
Evet.
Beni çok seviyor olmalısın.
Evet, seni çok seviyorum.
Yüzelim istersen beraber.
Hayır, sen beni aldatıyorsun. Dişlerinden anladım. Bir bakalım ben kimim?
Ee, sen küçük bir dosta benziyorsun.
Adım ne?
Arseniy tabii ki.
Nereden bildin?
Beraber yüzelim mi?
Hayır, sen nehirde yüzüyorsun. Ben yüzmem, piranalar bana saldırır.
Hmm, o zaman ben gidiyorum yüzmeye.
Ben gerçek yunusla yüzmek istiyorum.
Benim küçük bir arkadaşım var. Yunuslarla beraber vakit geçiriyor. Biz de ona gidelim mi?
Evet, gidelim.
Hadi gidelim o zaman. Ne ile gidelim? Araba ile mi? Otobüsle mi? Taksiyle mi? Yoksa trenle mi?
Trenle gidelim.
Harika!
Tren ile gidiyoruz, ne kadar güzel. Zamanında varıyoruz, yolumuz özel. Pırıl pırıl gökyüzünde güneş ve doğa. Tren ile gidiyoruz, tren ile gidiyoruz arkadaşlarla. Tren ile gidiyoruz, bizi orada bekliyor yeni macera.
Geldik işte Nail Baba.
Evet, benim arkadaşım burada. Şimdi bize dolfinleri gösterecek.
Evet hadi gel. Wow! Bak yunuslar.
Deniz merhaba benim arkadaşım.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, burada yunuslarla eğleniyorum.
Wow, biz de çok merak ettik. Arseniy, özellikle Arseniy çok merak etti yunusları.
Evet.
Bize yunusları tanıtır mısın?
Evet, burada iki tane yunusumuz var. Birisi Ray, diğeri de Grey.
Deniz, bu yunuslar en çok neyi seviyor?
En çok burada oynamayı, şov yapmayı, yüzmeyi.
Deniz, biz bunlarla yüzebilir miyiz?
Evet, evet ama onları tırnaklarımızla çizmememiz gerekiyor.
Paletle yüzebilir miyim?
Hayır, derilerim çok hassas, zarar verebilirsin. Tamam.
Peki o zaman. Hadi yüzelim.
Haydi yüzelim.
Deniz, biz biraz endişeleniyoruz yüzmek için.
Hiç gerek yok. Çünkü ilk ben göstereceğim size.
Peki o zaman merakla bekliyoruz.
Evet.
Kaygan zemin dikkat etsin. Gel bakalım.
Tamam.
Dokun bakalım. Süper. Gir bakalım şimdi suya. Bak Yunus'un senin yanağından öpecek. Tut. Kollarını uzat. Dirseklerini kırma. Kollarını uzat. Dirseklerini kırma. Uzat. Aferin.
Arseniy, hiç endişelenmemize gerek yok. Zararsız hayvanlara benziyorlar.
Dön bakalım oradan. Dön.
Evet. Ben can yeleği istiyorum.
Can yeleği.
Bu ellerini bir daha tut.
Peki, antrenöre söyleyelim bize bir can yeleği versin Arseniy için.
Sen uzat kollarını. Alkışlayabilirsin Arseniy. Alkışla bakalım onu bir.
Arseniy, de, yunuslarla yüzmeyi sevdin mi?
Evet, çok sevdim Nail Baba.
O zaman Deniz'e teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim Deniz.
Teşekkürler Deniz.
Bir şey değil. Buradaki işimiz.
<laughs>